Evet, herkese tekrardan merhaba. Sasa'ya bir bakacağız. Nedir, ne değildir diye. Üç aşamalı bakacağız. Bir, KaHİN sistemde son durum nedir? Aldı mı, sattı mı? İki, yardımcı programa döneceğiz. Buradaki yapıya baktığımızda da düşerse nereye düşebilir? Çıkarsa nereye çıkabilir? Testler alanı var mı? Buna bir bakacağız. Ve son olarak da robota bakacağız. Biliyorsunuz daha önce robot kurulum ve detay videolarını çekmiştim. bir Şubat'ta başlıyoruz. Ben ekran başında değilim, çalışıyorum. Kendi kendine robot alsın satsın diyenler için bir yapı, videonun en son kısmında da ona e, geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi isterseniz gelin ekrana dönelim. Sasa'da e, son durum nedir? KaHİN sistemde tüm detaylarıyla ekrana dönüyoruz. Buyurun. Evet arkadaşlar, şimdi e, Sasa'da bir yapıya bakalım. Önce yardımcı bir programla başlayalım. Son durum Sasa'da nedir diyerekten şöyle elipsimizle açalım. Elipse takip ederek de bakabilirsiniz yapılara. Kural neydi? Bütün videolarda söylediğim zaman fiyat iki çizginin altına inerse ne oluyordu? Aşağı yönlü sert e, harekete başlıyordu. Ama fiyat iki çizgi üzerine çıkarsa da hızlıca yukarı çıkıyordu. Biz bu yardımcı programdan neyi görüyorduk aynı zamanda? Hızlanma şeridi. Bakın burada fiyat iki çizginin altına inmesiyle beraber SASA elli yedi liradan kırk bir liraya kadar indi. Sonrasında tekrar iki çizgi altına indi. elli altı liradan son durumda burada kırk dört liraya kadar indi ve kırk yedi liradan kapattı. Fiyat iki çizgi üzerine çıkarsa da bunun tam tersiydi. Sert yukarı giderdi. Hızlanma şeridine girerdi. Baktığımız zaman kırk sekiz liradan burada elli sekiz liraya gitmişti. Ama bunun daha majör bir hali vardı. yirmi dokuz liradan bu ise altmış liraya kadar gitti. Yani <clears throat> bu bir hisse ya da bir SASA ya da adına ne koyarsanız koyun. Nereden itibaren hızlanır sorusu yukarı ya da aşağıya bu yardımcı programdaki iki çizginin altı ve üstüdür. Şimdi periyotu biraz altmış dakikalık yapalım ki çok böyle e, bir saat sonra iki saat sonra ne olur kısmına girmeden bu hafta ne olabilir diyerekten bu döngüye bir bakalım. altmış dakikalık majör periyotu açtık. Burada fiyat iki çizginin altında. Gördüğünüz gibi mavi çizgide burada tıkandı. Yukarıdan gelen sistemin çizmiş olduğu e, trendde de artık defalarca deneyip geçemediğini ve tekrardan maviye geldiğini görmekteyiz. Kural şu. Mavi çizginin üzerine nereye gider? Direkt kırmızıya gider. Yaklaşık elli bir lira civarında. Aynı zamanda bu elli bir lira civarından gelen kırmızı çizgi yukarıda da altmış liradan gelen düşen bir trendimiz var. Bir nolu dokunuş, iki nolu dokunuş ve burada bu yeşil çizginin üzerinde de üç nolu dokunuşa doğru gider.
E, baktığımız zaman da kırmızı çizgi ve yukarıdan gelen sistemi çizmiş olduğu trend çizgisiyle de aynı yere tekabül etmekte. Pazartesi günü tabi düşen bir trend olduğu için, kırmızının da altına indiği için fiyat elli bir lira civarında e, olarak öngörebiliriz. Bu rakam her gün her saat değişecek. Niye? Çünkü altmış dakikalık açtık. Her altmış dakikada işlem gören saat içerisinde, seans içerisinde her altmış dakikada bu düşen çizgi aşağı doğru gelecektir. Pazartesi için elli bir lira dediğim rakam salı günü bu elli lira olabilir. Burada takip etmeniz nokta e, neresidir arkadaşlar? Nereden itibaren kırmızıya doğru bir tepki hareketi gelir? Çok basit. Buradaki artık e, yeşil mavi çizginin üzerine çıktığı an direkt kırmızı çizgi potaya girer. Şart ne? Buradaki yeşil çizginin üzerine çıkması ihtimalinde. İhtimaller diyoruz. O olursa bu olursa diyoruz. Bu kısım yardımcı program biliyorsunuz. Kullansanız da olur, kullanmasanız da. Burası sadece size fikir verir. Test aralığını görmenize sağlar. Nereden nereye düşecek? Düşerse nereye tepki verir? Yükseliş ya da düşüş nereden itibaren hızlanır sorusunun cevabını verir. Ama biliyorsunuz ki bizim işte asıl sistemimiz burası. Kahin sistem. Hani diyoruz ya, tek bir çizgi. Bu çizginin üzerinde al bunu, çizginin altında sat bunu. Nereden alıp nereden satacağını bilmen için. Robotların aldığı yeri ve sattığı yeri görüp onlarla aynı anda işlem yapmanızı sağlar. Ben nereden satacağımı bilmiyorum. Piyasa nereden döner? Bu SASA hissesinde işlem yapan, bu hisseye yön veren kurum, aracı kurum, adına ne koyarsanız koyun, tahta yapıcı. Bunu sattığı ve aldığı yerleri görmek istiyorum ve onunla beraber aynı anda işlem yapmak istiyorum derseniz karşınızda kahin sistem. Tek bir çizgi. Örneklerle bakalım. Bakın çizgi üzerine çıkmasıyla beraber fiyat yüzde üç nokta seksen iki artıyor. Tekrar çizgi üzerine çıkıyor. Bu sefer de yüzde dört nokta doksan dokuz artıyor. Çizginin altına iniyor. yüzde dört buçuk düşüyor. Çizginin altına en son hadi gelin şu bölüme bakalım. Sat dedikten sonra yapı ne? yüzde iki nokta elli üç düşmüş. Ne zaman sat gelmiş arkadaşlar? İşte tam burada çizginin altına indiği an. Tarihi nedir? Ocak yirmi sekiz saat on bir yirmi beşte bu kırk sekiz seksen sekizden sat vermiş arkadaşlar. Ve buradaki çizginin altında kaldığı sürece de aşağı yönlü hareket devam ediyor. Gözler çizgide. Çizgi üzerinde bar kapanışı yaparsa işte o zaman da yukarı hareket başlayacak. Tıpkı buradaki gibi, tıpkı buradaki gibi ya da diğer örneklerde olduğu gibi ya da geçmişte olduğu gibi. Şimdi Artık kahin sisteme baktık. Düşerse nereye düşer bu kısma baktık. Her detaya görmüş olduk. Peki ben ekran başında değilim. Ben çalışan birisiyim ya da her şeyi geçtim. Ben e, öyle bir şey olmalı ki kendi kendine alsın satsın, böyle bu çizginin altında bana sormadan satsın, bu çizginin üzerinde bana sormadan alsın derseniz işte o zaman karşınızda bir Şubat itibariyle dağıtıma çıkacak olan Kahin Sistem Robot. Bu robotu bilgisayarınıza bağlıyorsunuz, arkanıza yaslanıyorsunuz ve artık kendi kendine al sat yapıyor. Yapmamız gereken SASA robotunu buraya alıyoruz. iki dakikalık periyotumuzu açıyoruz. Karşımızda SASA robotu. Ekranı indireyim. Evet, gördüğünüz gibi her yapıda sat ve al noktalarını size söylüyor. Böylesi bir düşüşte, hatırlarsanız borsanın devreler kestiği o düşüşte size sat verip düşüş bittikten sonra yukarı harekette de al veren bir yapı. Hatırlarsanız şu bölümde de büyük marjlar olmuştu ve kahin robot buradan yukarıya doğru yüzde yirmi ikilik bir yükseliş yakalamıştı Sasa'da. kırk dört liradan lonka girip bu lonku elli dört liradan kapatmıştı. Tam tersi durumda da işte tam bu bölgede sata geçmişti ki bu bölümde de yüzde yirmilik düşüşü short olarak gördü. Pozisyonu kapattı. Kapattığı rakama bakarsak elli dört lira civarından kapattığını kırk beş lira kırk dört lira civarından yerine koydu. Şimdi bütün bunlardan hariç ya böyle bir sistem her zaman kazandıracak mı, robot kazandıracak mı diye soracaksınız. Bu performansın nedir diye sorarsanız hemen yapmamız gereken de ideal algoya tıklıyoruz. Sistemler ve performans. Bakalım bu robot, kahin robot son iki yılda yani yirmi nokta üç ayda ne yapmış arkadaşlar? seksen altı lira getiri yapmış. Yani yüzde bin yüz elli, yüzde bin yüz altmış dokuz getiri yapmış. Toplamda iki yüz otuz dokuz işlem yaparken yüz on tanesi doğru, yüz yirmi dokuz tanesi zararlı işlem bitmiş. Ama burada bir detay var. yüz on işlemde yüz yirmi yedi puan kazanırken yüz yirmi dokuz zararlı işlemde sadece kırk puan kaybetmiş. Bütün bunları artı eksi yaptığımız zaman da işte seksen altı nokta yetmiş. Burada da büyük harflerle sistemin hesapladığı, ideal algonun hesapladığı yapıyı karşımızda. Bütün performansını görüp robota bağlayabilirsiniz. Böylelikle arkanıza yaslanıp ya da ekran başında kalmayıp bütün her şeyi robota yükleyebilirsiniz. Yapmanız gereken buradaki robotlar kısmına gelip artık kaç parayla oynamanız gerektiğini dair robota emir vermek, yetki vermek. bir lotla oyna, yüz lotla oyna, yüz bin lotla oyna, beş bin lotla oyna şeklinde emir tanımlamasını yaptıktan sonra bu bölümü de kapatabilirsiniz. Dilerseniz farklı hisselerde de robotlar yapıp bunun performansını görüp performansını beğendiğiniz hisseleri de robotlara bağlayabilirsiniz ki onu daha önce videoda bağla-, anlatmıştık.
Genel hatlarıyla toparlarsak SASA kahin sistemdeki duruma baktık. Sonra altmış dakikalık yapıda artık mavi çizginin üzerine çıkarsa da kırmızıya doğru bir hareket başlayacağını söyledik ama bunun bir şartını söyledik. Mavi çizginin üzerine çıktığı sürece. E, tabii e, kahin sistem kullananlar için, manuel işlem yapanlar için çizgi altı üstü diyoruz. Çizgi üzerine çıkmasıyla beraber long koşulu devreye girer. Hayır, ben robot kullanacağım, robot yapsın bu işlemleri, ben duygularımı bu işe katıyorum diyenler için de arkalarına yaslanıp kendilerine robota emanet edebilecekleri bir yapı arkadaşlar. Evet, herkese güzel bir trade dilerim.